Ve geldik 8. sorumuza. Burada da şekil 1'de hacmi 1296 olan kare dik prizmanın içerisinde bir miktar su bulunuyor demiş. Şimdi arkadaşlar taban ayrıt uzunluklarını x'e x desem bunun taban alanı x karedir. Çarpı yüksekliği de arkadaşlar 16'dır. Prizmanın alanı taban alanı çarpı yükseklikti zaten. 1296 olarak verilmiş. Dilerseniz 1296'yı 16'ya bölerek buradan x'in karesinin kaç olduğunu, oradan da x'in kaç olduğunu arkadaşlar bulmaya çalışalım. Evet, 16'ya böleceğiz. 8 olsa 6 kere 8 48. 8 kere 1 8, 4 elde 12 çıkarttık buradan 16 kaldı 1. Demek ki x'in karesi 81 ise x dediğimiz buradan 9'dur. Taban ayrıtlarımız 9 9. Hemen buralar arkadaşlar yazalım. Eğer ki buradaki su bir kabın yani şurasının arkadaşlar tam tabanına kadar geldiyse komple otomatikman ne olacak? Su yüksekliği de iki katına çıkacak. Normalde 6 değil arkadaşlar. Ben bu suyu böyle aşağı kadar indirirsem bu 6 değil artık burası 12 olacak. Sonra ne sormuş bize? Suyun zemine paralel yüzeyinin alanı kaç olur demiş. Buradaki alanı istemiş. Sonra 9'un karşısına 9'u yazıyorum. 12'nin karşısına 12 yazıyorum. Çünkü burası bir dikdörtgen oluşuyor. Burada da 9, 12, 15 üçgeni var. O halde burada oluşan dikdörtgen alanı, evet tabii şimdi bu zemine paralel gibi mi düşünebilirsiniz ama arkadaşlar çizimlere o kadar da çok takılmayın. Bunu nasıl çevirirseniz çevirin. Her zaman zemine paralel yüzey arkadaşlar dikdörtgen gelecek. Sonrasında arkadaşlar ne söyleyeceğiz? 15 çarpı 9 yapacağız. Dolayısıyla aradığımız yanıt da buradan 135 olarak bulunmuş olur. Evet, doğru yanıt E seçeneğidir.